Merhabalar sevgili arkadaşlar. İlkbahar mevsiminin müjdecilerinden mucize sebze enginar ile enginar sirkesi yapalım bugün sizlerle. Doğanın sesine kulak verelim. Ne dersiniz? Yorumlarınızı bekliyorum sevgili arkadaşlar. Sirkemizi yapmak için 5 tane orta boyda, küçük olmayacak, orta boyda enginar kullanacağım ve 2 tane organik limon kullanacağım. Hemen yapmaya başlıyoruz sirkemizi. Ben enginarlarımı yıkadım. Limonlu suda yıkadım. Şimdi istediğim büyüklükte parçalara ayıracağım arkadaşlar. Sirkemizi yapmak için hazır hale getireceğiz. Aynı zamanda enginarın faydalarından da birlikte konuşalım sizlerle. Enginar denince ilk aklınıza gelen karaciğer oluyor değil mi? Çok haklısınız. Hele bir de enginarın sirkesini yaparsanız karaciğerinize detoks yapmış gibi kendini temizleme olanağı verirsiniz. Bir deneyin derim. Eğer karaciğeriniz iyi çalışırsa ve safrayı da dengeli şekilde üretirse bedeninizde çoğu hastalığı bedeninizden uzak tutabilirsiniz. Sağlıklı bir karaciğer, sağlıklı iç organlar, sağlıklı bir vücut demektir. Enginarın yapısında K vitamini bulunur arkadaşlar. Bu vitamin de beyin hücrelerinin daha güçlü olmasını sağlar. Buyurun, size güzel bir sebep daha. Ve şimdi de limonlarımızı güzel küçük parçalara ayırıyoruz. Kenarlarını çıkardım ve diğer kısımlarını, benim limonlarım organik olduğu için, hiç ilaçsız olduğu için kabuklarını da kullanıyorum. 2 litrelik bir cam kavanoz kullanıyorum bu sirkede. Ve tüm malzemeyi şimdi kavanozun içerisine dolduracağım. Yalnız hemen ilave etmeliyim ki arkadaşlar, eğer alerjiniz varsa, kronik hastalıklarınız varsa, kan sulandırıcı ilaçlar kullanıyorsanız, ciddi mide problemleri yaşıyorsanız, bu tarz durumlarda lütfen doktorlarınıza danışmadan kullanmayın. Bağışıklığı güçlendiren son derece besleyici bir sebzedir enginar. Enginar sirkesi aynı zamanda vücudunuzda oluşan ödemlerden kurtulmanızı da sağlar. Sindirim sistemini daha düzenli çalışır hale getirir. Evet, tüm malzememizi doldurduk sirkemize. Bakın. Sirke kavanozumuza daha doğrusu. Şimdi sirkemizin ilk aşamasına geldik. Evet, 10-15 adet nohut var elimde. Yıkadım bunları. 10 tane koyuyorum. Bir çay kaşığı iyi kaya tuzu koyuyorum.
Enginar ve enginar sirkesi kolesterol düşürme etkisi vardır. Bu sayede de kalp krizi ve felç gibi hastalıklara karşı da sizleri korur arkadaşlar. Bir yemek kaşığı güzel kestane balı kullanıyorum ben bu sirkemde. Bu yapacağımız sirke aynı zamanda anti kanser gıdalar arasında olacak arkadaşlar. Yalnız her şeyde olduğu gibi bunda da bu sirkeyi kullanırken de her şeyin fazlası zarardır. Kullanırken sabahları 2 yemek kaşığı ılık bir bardak su içerisinde tüketirseniz sağlığınıza sağlık katarsınız. Şimdi sirkemize bir su bardağı ayva sirkesi koydum ben. Elimde ayva sirkesi var. Siz istediğiniz sirkeyi koyabilirsiniz. Ve ağız kısmına 4 parmak gelecek kadar iyi içme suyuyla dolduruyoruz üzerine. Bu arada kanalımı eğer takip etmiyorsanız takip etmenizi öneririm. Bir de küçük zil işaretine tıklarsanız yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Sirkemizin ilk aşamasından sonra her gün güzel temiz bir kaşık ile alt üst yapacağız, havalandıracağız bu şekilde. Yaklaşık 2 hafta ile 3 hafta arasında bütün meyveler çöküyor. O zaman bırakacağız ve dinlenmeye bırakacağız. Ben en az 2 ay bekletiyorum sirkelerimi, onu söyleyeyim. Ve ağzını kesinlikle bir bezle kapatacağız. Kapak kapatmayacağız. Sirkemiz olana kadar, süzme işlemi gelene kadar. Ve hemen şunu da söyleyeyim. Enginar kireçlenmenin de önüne geçerek daha kaliteli bir yaşam sağlar sizlere. Bağırsak sağlığını zaten sindirim güçlüğü çekenler için de müthiş bir besin. Şunu söylemeden de geçmeyeyim. Ciltte oluşan mantar ve egzama oluşumunu engeller aynı zamanda bu sirke. Bir miktar sirke ve suyu karıştırarak cildinize sürerseniz cildiniz sağlıklı bir hale gelir. Enginarın ve enginar sirkesinin daha onlarca faydaları var aslında vücudumuza. Benim sürem bu kadar yetti size. Bu kadar faydalarından bahsedebildim ama tek tavsiyem mutlaka yapın arkadaşlar. Şifalar diliyorum şimdiden herkese. Sevgiler gönderiyorum.